Bataklık oynayacağız. İkinci bataklıklarımıza girelim. Birinci bataklık çukurla başlayalım. Çukur. Çukurun ayakları çukur olacak. Sonra iç tarafım da çukur oldu. Sonra yardım edin. Yapamadım. Ve sonra her şeyim çukur. Sıradaki slime. Böyle karışık bir yağız olacak. Böyle hırslı bastı. Böyle bakın arkadaşlar, slime batmadığı için o yüzden slime sadece batırıyor. Sadece de o yok.
Yok mu? Ben.
Üzülüyoruz. Böyle göz kahramanı oluyoruz. Elim slime. Tamam. Şimdi jölede her yerim.
Ah, çok kötüyüm.
Böyle bakın
<laughs> Bu nedenle bugün küçük
bakın arkadaşlar, şu anda yerlerimi jöle olma testi daha çok var, daha çok.
ağlıyordum.
Arkadaşlar şimdi burası oldu. Biraz daha batayım. Oo, çok battı.
Evet, kahvaltı yeni.
Her yerim, her yerim oldu. Böyle karışık bir yağız oluyorum.
Sen
Tara, şimdi karışık yağız olma zamanı. Orman bitkisi.
ne ne ne
Orman bitkisi yavaş yavaş batır.
ne ne ne
Ve her yer.
Ben bu kadar tembelmişim ben.
Şimdi görüşürüz.
Yaptım ben biraz.
Bay bay.
Hep ben uyudum. Kimse görmedi bir de
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Çok battım. Biraz lavla yıkalım. Bakın karışık şeyler her zaman yıkabiliyor.
Tamam.
Yakabiliyor, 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 yor, yor, yor.
Hmm, yapacağım tadını.
O yüzden yakabiliyor.
Rakı yapayım de.
O yüzden arkadaşlar yakması için doğru.
Oha, domatesler yapmış bayağı.
Oturdum.
Ben
Arkadaşlar oturdum.
az kaldı.
Şimdi böyle bir karışık bir şey yapacağım.
Ondan sonra
Şöyle bir şey. İkinci dünyamıza gidelim.
akşam akşam yemeğini yapayım.
Işınlandım arkadaşlar. Şimdi lezzetli. Dondurma. Hayır, dondurmalar. Bayıldım. Bu dondurma, dondurma. Allah. Çok çekti. Dondurma, dondurma. Düşüyoruz ikimiz de.
Tamam.
Dondurma. Ay, şimdi birazdan dondurmaya dönüşüyorum.
Wow, kocaman.
Aa, Batu dondurmaya dönüşüyor. Nüm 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 nüm, çikolatasını yedim. Batıyorum suya. Yardım edin. Batu ölüyor. Batu, Batu, Batu.
Yam yam yam.
Batu, hayır, sadece bir saçı kaldı.
Yam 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 yam.
Batu, hayır, Batu ölüyor. Hayır, ben ölüyorum. Hayır.
Ay, bunun tadı güzelmiş ya.
Hadi, hadi ölüyorum. Haydi ölüyorum.
Çişli çişli.
Haydi ölüyorum.
Çişli bağlatmışlar, altına çiş yapmışlar. Kokuyor biraz ama neyse.
Bu e, çikolata.
Bugün de her gün de tuvaletimdir be.
Haşlanmış süt, sıcak su.
Tamam. Kapat bunları.
Ve bu ıslak slime. Markaba. Dün ıslak slime vardı. Bir de ışınlanıyoruz. Işınlandık. Bir de bunu arkadaşlar arasında slime, ıslak slime gibi ıslanıyoruz. Jerome, Jerome. Şimdi ıslak besle.
Ay ay.
Çok güzel bir slime. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, battığıma göre siz de videomu beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Ortalık çok karışacak. Şimdi arkadaşlar Yağız var. Bir zamanlarda böyle bir Yağız var. Bizim adım, benim adım ne? Yağız. Şimdi böyle bir şey var. Çizgimiz var. Ya Ya Yağız. Yağız. Adım Yağız. Peki Roblox'taki sayım neydi? otuz beş. Doğru. otuz beş. Şimdi arka... Ya beni nereye soktun eşek? Ay <laughs> buraya sokalım. Beni nereye götürüyorsun? Koşmayı. Hayır. Beni nereye batırıyorsun?
Ne
Ben çıkacağım ve ölç. Ben. Arkadaşlar sağdan sola çıkan videoları kendinize.